Evet, güne Audi ile devam ediyoruz. Gece saat on bir buçuk oldu. Şöyle gündüz farının alt çizgisi burası gayet beyaz. Burada bir hasar olmaya başlamış. Şu an alt kısımda var sadece. Şimdi bunun onarımını yapacağız. Şöyle geriden baktığımızda da daha çok belli oluyor. Şimdi bembeyaz olacak inşallah. Hadi başlayalım. Evet, biz gece bitiremedik. Sabah ettik. Ee, onarımı da tamamladık şöyle. Bembeyaz bir görüntü oldu. Burada zaten bir problem yoktu. Şöyle gölgede çekelim dedik daha güzel bir olsun diye. Güneşte çok belli olmuyor. Şöyle yine ben bir gece çektiğim fotoğrafı paylaşım yapacağım. Terzi İdris abimize hayırlı olsun.